Merhabalar, çay ağacı yapraklarından buhar distilasyon yöntemiyle elde edilen çay ağacı esansiyel yağının en belirgin özelliği ciltteki sivilce ve aknenin kurutulması, sonrasında ise oluşabilecek izlerin temizlenmesinde etkili olmasıdır. Antibakteriyel özelliğinden dolayı en sık görülen enfeksiyonlardan olan ayak ve tırnak mantarının kurutulmasında çok etkili bir yağdır. Çay ağacı yağı bir tür kepek hastalığı olarak bilinen seboreik dermatitin ana sebeplerinden olan yağ üretimini azaltmaktadır. Bu sayede saç derisinde ve saçtaki kepek sorununun giderilmesinde çok başarılıdır. Aynı zamanda çok güçlü bir sivrisinek kovucu yağdır çay ağacı yağı. Kene ve karıncaların uzaklaştırılmasında çok başarılıdır. Yine böcek ısırıklarının tedavisinde yardımcı olarak kullanılabilir. Terleme sonucunda oluşan kötü kokunun giderilmesinde etkilidir. Çay ağacı yağı su ve sirke ile karıştırıldığında doğal bir dezenfektan ve temizleyici olarak kullanılabilir. Şifa olması dileğiyle sağlıklı günler dilerim.